Evet, tekrar birlikteyiz. Şimdi değerli izleyenlerimiz, artılarımız, eksilerimiz, ticari yaşamımızı yeniden hareketlendirmek için çarşıyla ilgili artık son noktalar inşallah bir 2-3 ay içerisinde konulacak. Çarşının içerisini görenler müthiş iyi şeyler söyleyen ve bu işten anlayan insanlar var. Programın içerisinde birkaç kere bahsettim. Bir kere daha bahsedeyim. Yani dünyayı gezen bir doktor arkadaşımız, abi çok deli bir AVM projesi gibi, yani bilmiyorum bunun farkına vardınız mı dedi. Şaşırdım. <clears throat> Hakikaten şaşırdım. Yani o çünkü hakikaten çok ciddi gezen bir adam. Bu arada bu bölgede köklü esnaflardan bir tanesi. 1000 metrekareye yakın yerim vardı. Yani 200-250 metrekarelik bir yeri versinler başla beraber. İnanılmaz olmuş dedi. Yani bu çarşı projesinde zannediyorum son dokunuşlar insanlarda bu etkileşime. Ben görmedim henüz. İçine henüz girmedim yani. Evet, hatıralarımız, anılarımız, bildiklerimiz, gördüklerimiz, dede evlerimiz, ilkokulum, ortaokulum, lisem, yani bir lisem kaldı. Çocukluğumun geçtiği yer, gençliğimizin geçtiği yerler yıkıldı abi. Ama yani bu başa gelmiş çok büyük bir felaket. Uzmanların son yaptığı bir araştırma var. Yaptıkları araştırmaya göre Pazarcık depremi Kahramanmaraş'la beraber kısmen Antep'i, Hatay'ı, bir miktar Diyarbakır'ı, az buçuk Adıyaman'ı vurmuş. Orada bize çok ciddi bir hasar vermemiş ifade edilen.
Biz asıl hasarı Elbistan merkezli olanda almışız. Bunların ikisinin arasında da 6-7 saat falan var herhalde işte. 4-17, 12 küsur. Başa bir iş geldi. Ondan sonra böyle oldu. Biz bunları konuşuyoruz. Çarşımız harekete geçti. Bakın biraz önce Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er bir alanı gezdi. Ben oranın hakikaten çok güzel olacağını düşünüyorum. Depremden önceki haliyle şu andaki hali arasında dağlar olacağını düşünüyorum. Ya bir tozun toprağın içerisinden silkelenip bir çıkalım inşallah 2026'da. Şu hayırlı kaysımız da bir tutsun. Bir psikolojimiz de komple bir düzel. Bir kendimize gelelim yani. Şurada bir 3-5 ay var ya. Şu kışı bir atlatalım, bak baharı güzel inşallah. İnşallah. Bu arada Balıkesir Sındırgı sallanıyor. Dün 5 şiddetinde bir deprem oldu. Bu sarsıntı özellikle ufak tefek çatlakları bulunan evlerde biraz daha yoğunlaştı. Sıkıntıları çoğalttı. Allah herkesin yardımcısı olsun. Rabbim yerleri gökleri dinginleştirsin. Duamız bu hep. Fakat akşam saat zannediyorum 10 gibi falan, 9.30-10 mu? Saatine bakmadım. 4.3 bir tane daha oldu. Uzmanlar buna da bir deprem fırtınası diyorlar. Bir fırtına ya, habire deprem oluyor. Normalde 5'lik bir depremin 4'lük artçı depremi olur. 6'lık bir depremin 5'lik olması en fazla beklenir. Falan. İşte bunlar oluyor. Bunun adını bir fırtına koyuyorlar. Biz bu işleri biraz açtık gibi, bu işler biraz bitti gibi, kendimize geliyoruz gibi. Onlara da sağlık, sıhhat, şifa diliyoruz. Bu arada şu ticaretimiz de bir yavaş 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 bir açılsın inşallah. Şu konteynerler bir kalksın, bir şehir bir kendine gelsin. Tekrar Sayın Başkan'ın ifade ettiği gibi Sayın Samer'in asfaltla, kent mobilyasıyla, peyzajla, makyajla karşılayalım. Hakikaten artık bunu hak ediyoruz diye düşünüyoruz. Bu arada organize sanayi bölgesi ve sanayi anlamında özellikle tekstilde büyük problem var. Değerli izleyenler, bu işin devleri konuşuyor. Diyorlar ki hakikaten çok sıkıntıdayız. Malatyalı hemşerimiz Abdullah Çiğalı, adamın soy ismi marka. Vahap Küçük kıymetli hemşerimiz. O da bir dünya markası. Fransa'da doğmuş bir markanın yüzde bilmem kaçını alıp sonra tamamına sirayet etti. Dünya genelinde çok önemli bir yeri var firmasının. O da dahil. Diyorlar ki tekstil çok büyük bir krizde. Bugün Dünyanın en ünlü firmalarına ve Vahap Küçük hemşerimizin markasına üretim yapan bir tekstil devinin kapısına kilit vurduğu haberini aldık. Bugün sabah 8.30'da okudum haberi. Bu arada Malatya Organize Sanayi Bölgesi'nde fotoğraflar gösterdik. Kiralık fabrika, kiralık fabrika, kiralık fabrika. Özellikle tekstile yatırım yok. Tekstilde nasıl işi küçültürüz, daha az sayıda işçiyle çalışırızın derdine düşmüş tesislerimiz var. 800-900 bin kişi çalıştıranlar 200-300 kişilere inerek ikame etmeye çalışıyor. Yani işini devam ettirmeye çalışıyor. 3000-3500 işçisi bulunan vardiyalı çalıştıran fabrikalar 300-500'e düşmüş vaziyette. Yoğunluklu olarak Mısır'a gidiyorlar. Çok kaliteli malzeme üretiyoruz biz. En büyük özelliğimiz bu. Dünyanın en dev firmalarına iş bitirişli, üzerine etiket basılmış halde satılacak tekstil ve konfeksiyon malzemesi üretiyoruz. Çok memnunlar işçiliğimizden. Çok memnunlar organizasyonumuzdan. Ama bize şunu söylüyorlar. Sizin bize verdiğiniz fiyatlarla biz baş edemiyoruz. Rekabet edemiyoruz. Niye? Bir işçiyi neredeyse 1000 dolara ikame ettiriyorsunuz. Sigortası, asgari ücreti, yemesi içmesi servisi 1000 doları buluyor. Her şey içinde 100-150 dolara bunu yapan Mısır var. Biz sizden çok memnunuz. Bu organizasyonu Mısırlı işçilerle beraber yap. Fabrikanın bir bölümünü oraya taşı diyor Avrupa'daki firma. Çok meşhur firmalar. Değerli izleyenler, 1000 dolarla 150 dolar arasındaki farka bakın. Bu sadece işçilik maliyeti. Enerji, su, ıvır zıvır başka bir hikaye. Ne yazık ki bu bizim başımızın bir belası durumunda çok sıkıntılı firmalar var ve bu konuda Maginder'in de son bir ziyaret olmuştu. O habere bir bakalım ya. Bir izleyelim onu.
Maginder Başkanı bu kez de organizeye gitti ve dertleri dinledi, önerileri paylaştı. Her şeye rağmen bu ilde kalıp üretenlerin kıymetli olduğunu dile getiren Salih Karademir, her türeden PVC plastik boru imalatı, sulama ve atık su boruları üreten fabrikayı gezdi.
Malatya Girişimci İş İnsanları Derneği Başkanı Salih Karademir, 2. Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren Mert Demir Plastik Fabrikası'nı ziyaret ederek işletme sahibi İbrahim Demir'e deprem sonrası üretime devam etme kararlılığından dolayı teşekkür etti ve ekledi.
Şu an organize sanayi bölgemizdeyiz. İkinci organizede fabrikalarımızı ziyaret ediyoruz. Bugün de Mert Demir Plastik Fabrikası'nı ziyaret ettik. Buradaki kıymetli arkadaşımız İbrahim Demir'in işletmesini gezdik. Malatya'mızda çalışan, Malatya'mıza katma değer katan çok kıymetli bir işletmeyi ziyaret ettik. Gerçekten işletme sahibiyle Malatya'mız ne kadar gurur duysa azdır. Organize sanayimizde bu tarz işletmelerin daha çoğalmasını, Malatya'mıza katkı sağlamasını iş dünyası olarak bekliyoruz. 6 Şubat'tan sonra hem sahada esnaflarımızı geziyoruz, hem tüccarlarımızı geziyoruz. Ara ara organize sanayimizi ziyaret ediyoruz. Bugün de burada işletmemizi ziyaret ettik. Her zaman söylüyoruz, 6 Şubat'tan sonra şehrimizi terk etmeyen, Malatya'mızda kalan, Malatya'mıza sahip çıkan her işletme, her işletme sahibi bizim için çok kıymetli. Bu anlamda İbrahim Demir'e de Malatya adına teşekkür ediyorum. Durmadı, yılmadı, yatırımlarını büyüttü, yeni fabrikalar açtı. Bizler de elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz. Şu an ülkemizde, Malatya'mızda gerçekten ekonomiyle ilgili sıkıntılar olduğunu biliyoruz. Özellikle organize sanayiyle ilgili de sıkıntıları dile getirmek istedik. Biliyoruz ki Malatya'mızda iki tane temel taş var. Biri kayısı, biri de organize sanayi. Organize sanayide içindeki işletmelerimiz genel anlamda tekstille devam etmekte. Daha önce de dile getirdik. 6 Şubat sonrasındaki tekstille ilgili şehrimizde ciddi sıkıntı var. İşletmelerimiz, buradaki organize sanayideki fabrikalarımızın çoğu Mısır'a kayma eğilimine girdi. Şu an buradaki fabrikaların çoğu kapanma durumunda veya kapatılmış durumda. Çoğunda iflas konusu şu an gündemde. Bizler de bununla ilgili sıkıntılar dile getirmek istiyoruz.
Karademir kalifiye eleman eksikliğinin de sanayi üretimini olumsuz etkilediğini vurgulayarak bazı fabrikalar teknik personel bulmakta zorlanıyor. Bu konuda da eğitim desteklerinin artırılması gerekiyor. Biz Magindar olarak sanayicimizin yanındayız. Her zaman destek olmaya devam edeceğiz diye mesajlarını verdikten sonra başka alanları ziyaret etmek üzere bölgede çalışmalarını sürdürdü.
Varsa değil mi?
Akışkanlığına, çekme sesine.
İmalat sorunu falan olursa tekrardan.
Evet, yani hakikaten çok sıkıntılı bir durumda. Özellikle organize sanayi bölgesinde bu rekabetten etkilenen tekstil ağırlıklı da olunca bizim organize sanayi Sıkıntı daha hayli büyük oluyor. Yani tekstilden çok ağır sanayiyle ilgili bir organize sanayi bölgeniz olsa, ki bunun olduğu iller var, bu ifade ettiğimiz rekabet ve tekstil konusundaki sıkıntıdan etkilenmiyor. Ama bizde ağırlıklı olarak tekstil var. Dolayısıyla bu serbest rekabet, dünya ürünleriyle yarışma, onlara fason iş üretme gibi konulardan çok olumsuz etkileniyor. Bizim ağır sanayi olarak sayabileceğimiz ya da biraz önce gördüğünüz tekstilin dışındaki işletme sayımız, yani ağır sanayide herhalde bir 2-3 tane fabrikamız var. <clears throat> Keşke bu sayı 15, 20, 30, 40, 50 olsaymış. Olsaydı. Ya da bu tarzda firmalarımız. Ne diyelim hayırlısıyla. Yani bir kriz ki yani 3-4 yıldır bir türlü bitmedi. Dünya üzerinde bu çok yoğun olarak yaşanıyor. Spektatörler de var. Yani bir şekliyle sıkıntı bir hayli ciddi olarak görünmekte. Peki. Program bitmiş herhalde. Siber suçlar konusuyla ilgili bir mevzuya gireyim. Şunu sizlerle bir paylaşayım. Günü söyleyeyim. Bir dakika, bugün salı mı? Ya cumartesi ya pazar akşamı. Başımıza gelene bakın şimdi. Bakın. İsim söylemeyeceğim. Ya bu artık bu kadar yoğun ki. Onu söylüyorum size. O kadar yoğun bir vaziyette ki bu mesele alıyor götürüyor bir yerlere herkesi. Şimdi Malatyalı bir iş adamı. Bir Malatya'da ciddi bir müteşebbis iş adamı. Bayilikleri mayilikleri var. Abi, ha cuma günüymüş, özür dilerim. Cuma günü saat 21.01'de bana bir mesaj geldi. Selamun aleyküm. Aleykümselam abi dedim. Bir işim var, onu halletmeye çalışıyorum. Sana atacağım IBAN'a 27 bin lira atar mısın? 2 saatte hesaplaşırız diyor. Görülme şansı yok herhalde değil mi? 2 saate. Şimdi bir, bu kıymetli iş adamımızla aramızda bizim maddi olarak hiçbir şey olmamış. Ha ben alışveriş yapmışım, taksitlerle ödemişim falan. Bazı işler almış vermişim. Hayatta benden bir borç para istemiş, ben hayatta ondan borç para istememişim. Böyle bir hukukumuz yok. 27 bin lira istiyor. 2 saate hesaplaşırız falan diyor. Bu üslup onun üslubu değil.
Hemen çaktım manzarayı ama abi ne olur ne olmaz. Ben arayayım mı sizi dedim. Müsait değilim, görüşmedeyim, halledebilir misin diyor. Yani diyor ki 27 bin lira çarpılabilir misin diyor bana. Tamam. Abi o arada bizim hanımın telefonundan, o da çok sever. Kıymetli iş adamı abimize onun telefonunu aradık. Telefon kapalı. Ha düştük. Dedik ki tamam. Bu hesap bir şekilde çalınmış. Bu cuma günü saat akşam 9'da yaşadığımızı söylüyorum ha. Çok dikkatli olun. Bak bunu burada özellikle anlatıyorum. Abi 15 dakika geçmedi. 15 dakika sonra kayınpeder aradı. Onun da dostu arkadaşı. Ya dedi bana dedi mesaj atmış benden 17 bin lira istiyor dedi. Bir de diyor ki dedi hesaplaşırız. Bu dedi onun cümlesi değil. İki bu çocuk dedi benden para yani istemez. Lazım olursa da gecenin saat 9'u 10'u mu olur abi? Yarın öbür gün görüşürüz yani. Dedim vallahi aynısı bana da geldi. Durum çok kötü o zaman. Malatya'da onun WhatsApp grubundan kaç kişi varsa bu mesajlar çekilmiş. Biz ilgili ben ne yaparım diye düşündüm. Vuslat TV'de siber suçlarla mücadele konusundaki programda beraber olduğumuz çok kıymetli bir emniyet mensubumuz var. Ömer Faruk Bey. Çok severim. Çok da sevdiğimiz bir dostumuz. Ama Isparta'ya tayinine gitmişti. Onu aradım. Dedim ki abi şu an aklıma kimse gelmedi. Ya abi dedi sadece sen değilsin ki ben onlarca aradı dedi. Yani Malatya'dan da siber suçla ilgili Ömer Bey tanınıyor. Dolayısıyla Isparta'yı aramışlar. Biz o sırada ilgili iş adamımızı bulduk. Ticaret erbabı. Dedi ki çok arayan olmuş, aman ha şey yapmayın, ben şu anda şikayette bulunmaya gidiyorum dedi. Bu cuma günü gece yaşananı söylüyorum. Hikayeyi anladınız mı? Ya biri size pat diye WhatsApp'tan bir mesaj atabiliyor. Ve diyebiliyor ki böyle böyle. Beni arama diyor. Şu anda toplantıdayım diyor falan. Lan samimiyetin buraya el vermiyorsa bu adam başına bir iş gelmiştir diye düşün bir dur. Sana bir IBAN atayım mı diyor. IBAN'ı falan atmadı. Bak IBAN'ı atmıyor. Diyor ki halledebilir misin diyor.
Başa bir sürü bela gelebilir. Özellikle akşam belli bir saatten sonra herkesin elinde telefon var. Televizyonda bir şey seyretmiyorsan, bir misafir gelmediyse, aileyle bir şeyler konuşmuyorsan, bir mevzu yoksa, işte ne yazık ki halimiz bu. Eskiden böyle bir durum yoktu ama şimdi var. 3 adam var, 3 tane telefon var elimizde. Herkes bir şeylere bakıyor. Arada bir araya geliyoruz, çay koyuyoruz, o sırada karşılaşıyoruz evin içinde. He? Öyle bir durumumuz var. O sırada bakıyorsun tın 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 geliyor. Ayrı dünyalar bu. Her biri ayrı bir dünya. Oraya geliyor. Buraya geliyor. Bu diyor böyle yaptı diyor. Hadi ya. Aa bana da geldi. Sana da mı geldi? Abi sana da mı geldi? Anlatabiliyor muyum? Durmayan gece vakti şunun üzerinden hırsızlık yapmaya çalışanlar. Evinizin içine giriyor adam ya. Şu varsa evinizin içinde işte. Bu siber suçlarla ilgili de dahil olmak üzere bir operasyon yapıldı. Çok dikkatli olun, size vaka anlattım ha. Bu cuma başa geldi. Malatya'nın saygın bilinen bir iş adamına yönelik abi adamın WhatsApp çalındı. Yani kim olduğunu bile bilmiyorlardır muhtemelen bunu çalanlar. Sağa sola yardırdı. Para lazım, para lazım. İban, İban, İban. Gönderen olmuş mudur? Hiç bilmiyorum. Sormadım sonra. Dikkatli olunuz. Bu konuda bir haber. Biz bugünlük de huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Yayında yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına 4 Kasım sabahından hayırlı günler dileyerek aman dikkatli olun ifadesiyle sevgi dolu selamlarımızla haberi ekranlarınıza taşıyoruz. Hoşça kalın.
İlk olarak Malatya'da yapılan uyuşturucu operasyonları bilgisine yer verelim. Malatya'da narkotik ekiplerinin bir ay boyunca yürüttüğü operasyonlarda binlerce sentetik hap ve kilo kilo uyuşturucu madde ele geçirilirken 47 sokak satıcısı çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Malatya Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri kent genelinde torbacı olarak tabir edilen sokak satıcılarına yönelik yürütülen operasyonlarda yüklü miktarda uyuşturucu madde ele geçirdi. Ekim ayı boyunca yapılan fiziki ve teknik takipli çalışmalar neticesinde gerçekleştirilen operasyonlarda 43 bin adet sentetik ecza hap, 25 kilo esrar, 2 kilo çeşitli adlardaki uyuşturucu madde, 20 gram kokainle 3 ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Yapılan operasyonlarda gözaltına alınan 47 şüpheli çıkarıldıkları adli mercilerce tutuklanarak cezaevine gönderildi. Emniyet yetkilileri gençlerin geleceğini tehdit eden sokak satıcıları ve uyuşturucu tacirlerine karşı mücadelenin kararlılıkla süreceğini vurguladı.
Ayrıca Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'yla MASAK koordinesinde Malatya'nın da aralarında bulunduğu 59 ilde eş zamanlı düzenlenen operasyonlarda 539 şüpheli gözaltına alındı. 10 gündür aralıksız devam eden operasyonlarda çevrim içi çocuk müstehcenliği, yasa dışı bahis ve nitelikli dolandırıcılık suçlarına karıştığı belirlenen şüphelilerden 190'ı tutuklandı, 111'i hakkında adli kontrol hükümleri uygulandı. Diğer şüphelilerin işlemlerinin sürdüğü bildirildi. Ürün satışı, kiralık bungalov, sigorta ödemesi, evde iş ilanı ve sosyal yardım gibi temalarla vatandaşları dolandırdıkları, mobil bankacılık hesaplarına izinsiz erişim sağlayarak haksız kazanç elde ettikleri, yasa dışı bahis ve kumar oynattıkları, post tefeciliği yaptıkları, yasa dışı para transferine aracılık ettikleri ve bu faaliyetlerin reklamını yaptıkları belirlendi. Operasyonlar kapsamında yaklaşık 404 milyon TL değerinde 7 şirket, 3 konut ve 5 arsanın yanı sıra çok sayıda dijital materyal ve banka hesabına el konuldu.